Akıl ve zeka oyunları topluluğu isim gösterisini.
Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Büşra.
Bugün burada bulunma amacımız nedir?
Bugün Balıkesir Üniversitesi Sağlık Kültür Spor Dairesi'nin Kampüse Hoşgeldin Ya Şehr-i Ramazan etkinlikleri kapsamında yemekhanede düzenlemiş olduğu, organize etmiş olduğu Ramazan Sokağı etkinliklerindeyiz. Burada birçok topluluk var. Biz de radyo iletişim topluluğu olarak buradayız. Hem etkinliklere katılmak için hem de aynı zamanda etkinliklerle ilgili podcast yayınımızı yapmak için buradayız. Şu an güzel bir katılım var. Akıl ve Zeka Oyunları, İlim Yayma Topluluğu başta olmak üzere, radyo iletişim topluluğu olmak üzere birçok topluluk burada. Birlikte iftar yemeğinden sonra hep birlikte zaman geçiriyoruz, eğleniyoruz. Ramazan'ın sonuna kadar da bu etkinlikler devam edecek. Tüm öğrenci arkadaşlarımızı da yemekhanede bulunan bu etkinlik alanında bekliyoruz.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Görüşmek üzere Büşra.
Öncelikle hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Ee, yaklaşık beş yıldır Balıkesir'deyim. Ticaret İl Müdürüyüm Balıkesir'de.
Hocam peki Ramazan etkinliğimizi nasıl buldunuz?
E, tabii şehre çok uzak bir üniversite, malum burası. E, öğrenciler için güzel olmuş. Bizim için de farklılık oldu. Böyle öğrencilerle belki otuz yıl öncesinde yaptığım iftar gibi bir iftar oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Onları hatırlamış olduk. Biraz eskiyi iade ettik. Yani eski Ramazanlar diyoruz ya, aslında her Ramazan aynı Ramazan da kişinin eskiyi yaşatabiliyor olması lazım diyorum. Burada da eski yaşatılmış yani öğrencilerle birlikte hocamlarla yaptık. Tebrik ediyorum. Güzeldi.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Devamını, devamını diliyoruz tabii. Öğrencilerimiz açısından da güzel bir şey yani. Beraber iftar edebilmek. Ramazan'ın ruhuna uygun bir şey. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Ee, şu anda akıl ve zeka oyunları et- ekibi olarak geldik. Şu an buradayız. Oyunlarımızla geldik. Ee, gelen üyelerle birlikte eğlenceli oyunlar oynayacağız. Bakalım, üyeleri bekliyoruz şu anda.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ailenizden uzak Ramazan'ı nasıl geçiriyorsunuz?
Ya tabii aileden uzakta olmak biraz buruk oluyor ama arkadaşlarla burada iftar etkinliklerine buluşmak, yeni etkinliklere katılmak bir miktar bize hoşumuza gidiyor. Farklı aktiviteler yapmak da günümüzü güzel geçirmemize sebebiyet veriyor.
Teşekkür ederim, sağ olun. Öncelikle hoş geldiniz.
Rica ederim.
Hoş buldum.
Ee, size bir tane soru sormak istiyorum. Ailenizden uzak Ramazan'ı nasıl geçiriyorsunuz?
Ee, burada arkadaşlarımızla üniversitede geçirmek de gayet güzel ama ailede geçirilen gibi olmuyor tabii ki. Evde geçirmeyi tercih ederdim.
Anladım. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. Ne demek.
Ailenizden uzak Ramazan'ı nasıl geçiriyorsunuz?
Benim için bu ilk değil. Daha önce de e, yatılıydım. O zaman da arkadaşlarımla beraber kalıyordum. E, şimdi tek farkı şimdiki arkadaşlarım biraz daha iyiyim ve benim için daha keyifli ve daha eğlenceli. Herhangi bir sorun yok.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Abdülsamet, hadi birazcık masalara gidelim. Merhaba, Ramazan etkinliğimizde eğleniyor musunuz?
Evet, çok eğleniyoruz. Etkinlik için teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Hocam bu ekip bence mühendislik. Söverler hocam. <laughs> Kaos.
Kaos. Tamam, sesi evet ya.
Hoş geldiniz. Ramazan etkinliğimizde eğleniyor musunuz?
Hoş bulduk. Evet, çok eğleniyoruz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Ramazan ailenizden uzakta nasıl geçiriyorsunuz?
Birazcık hüzünlü oluyor ama arkadaşlarımla güzel vakit geçiriyoruz. Sahurlar, iftarlar gayet güzel oluyor.
Anladım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kampüse hoş geldin Ramazan etkinliğimizi beğendiniz mi?
Evet, beğendim.
Kampüse hoş geldin Ya Şehr-i Ramazan etkinliğimizi beğendiniz mi?
Evet, beğendim, güzeldi.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş buldum.
İftardan sonraki etkinliklerimize katılacak mısınız?
Evet, çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş buldum.
İftardan sonraki etkinliklerimize katılacak mısınız?
Evet, katılacağım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.